Ne oldu çocuklar? Neden hala evinize gitmediniz?
Zülfikar abi bizi unuttu.
Yani şoför.
Demek öyle. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bekleyeceğiz.
Olmaz öyle şey. Hadi gelin ben sizi evinize bırakırım.
Teşekkürler öğretmenim.
Önemli değil. Hadi. Hey durun! Ne yapıyorsunuz? O benim arabam.
Heh, yakaladın bizi. Bravo. Ne yapalım? Silahlarımızı bırakıp teslim mi olalım? <laughs>
Polis çağıracak.
Polis çağırırım.
İstersen al. Benim telefondan ara.
Bu iş sandığımızdan da kolay olacak. Sökül anahtarı.
Ver anahtarımı.
Şimdi iyi bir dayağı hak ettin sen.
İyi bir dayağı hak ettin sen.
Selena! Selena! Selena!
Selena! Selena! Selena!
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor.
Güzelliğe bak abi.
Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Bir sorun var galiba.
Hanım abla, yanlış geldin galiba.
Rahat bırakın adamı.
Allah Allah. Bırakmazsak ne yapacaksın? Örgü mü öreceksin bize?
<laughs> Aferin, güzel laf.
Peki, bunu siz istediniz.
Şimdi işim bitti.
Tekrar görüşeceğiz Selena.
Her zaman beklerim. İyi misiniz?
Başım biraz ağrıyor ama iyiyim. Siz kimsiniz?
Ben çocukların teyzesiyim.
Ya.
Teyze?
Evet evet öyle.
Hastaneye gitmek ister misin?
Yo yo, ben iyiyim. <laughs> Üç kişi olmasalardı hallederdim ama kalabalıklardı.
Anahtarınız.
Oh, sağ olun.
Görüşürüz.
Ben bırakırım sizi.
Yo yo, arabamız var.
Nerede?
Orada.